an gelir Paldır küldür yıkılır bulutlar Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet O eski heyecan ölür An gelir biter muhabbet Çalgılar susar hız kalmaz Şataraban Şarabın gazabından kork Çünkü fena kırmızıdır kan tutar Tutan, sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır, Yağmurda bir milikan. An gelir, ömrünün hırsızıdır, Her ölen pişman ölür, hep yanlış anlaşılmıştır hayalleri yasaklanmış An gelir şimşek yalar Masmavi dehşetiyle siyaset meydanını Direkler çatırda yalnızlıktan Sehbada bir sultan Son umut kırılmıştır Kaf ardındaki ne selam artık ne sabah Kimseler bilmez neredeler Namlı masal sevdalıları Evvel zaman içinde kalbur saman ölür Kubbelerde uldar baki Çeşmelerden akar sinan An gelir la ilahe illallah Kanun Süleyman ölür Görünmez bir mezarlıktır zaman Şairler dolaşır saf saf tenhalarında şiir söyleyerek Kim duysa korkudan ölür Tahrip gücü yüksek saatli bir bombadır patlar An gelir Atila İlhan ölür